Merhaba sevgili koçlar ve yükselen koçlar. Bugün sizlere burcunuzun yönetici gezegeni Mars'ın İkizler Burcu'nda yapacağı uzun yolculuğun, seyahatin etkilerinden bahsediyor olacağım. Sevgili arkadaşlar, Mars İkizler Burcu'na yirmi Ağustos'ta geçiyor olacak ve yedi ay boyunca bu burçta kalacak. Yaşam dinamiklerimizi değiştirecek etkiler altında olacağız. Mars otuz otuz bir Ekim'de durağan konumda olacak. bir Kasım'da retro harekete başlayacak yirmi beş derece ikizlerden. Daha sonra on dört Ocak iki bin yirmi üçte hareketini, retro hareketini bitirecek ve sekiz derece ikizler burcundan ileri gidecek ve ilerlemeye devam edecek. Bu uzun geçiş yirmi altı Mart iki bin yirmi üçte sona erecek. Gördüğünüz gibi yedi ay boyunca Mars sevgili koçlar için İkizler Burcu'nda iletişimi sembolize eden alanda kalacak. Oldukça önemli etkiler altında olacaksınız sevgili koçlar. Ben de bir koç olarak hani bunu özellikle dikkatle inceliyorum. Ee, zaten ikizler iletişimi, eğitimleri, zihinsel konuları, ulaşımı, yolculukları, haberleşmeyi, yakın çevre ilişkisini sembolize eden bir burç. Ve tam da koçlar için Mars bu alandan geçişini sürdürüyor olacak. Dolayısıyla bu hakikaten hepiniz için oldukça yoğun bir iletişimin, zihinselliğin, bilgi paylaşımının, eğitimlerin, kendinizi ifade etmenin önemli olacağı bir döneme işaret ediyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla aslında yorgunluk, zihinsel olarak yorgunluk getirebilecek bir etki yaratacak. Çok fazla yazmak, anlatmak, konuşmak, görüşmeler yapmak, gitmek, gelmek, belki trafikte vakit geçirmek, kısa geziler, uzun yolculuklar, her neyse yollarda zaman geçirmek durumunda kalabilirsiniz. Elbette Mars ikizler oldukça zihinsel bir e, burç e, ve bu alanda hepinizin eğitim konularında e, başarı yakalamak ve belli zihinsel projeleri hayata geçirmek için harika bir fırsat olabileceğini düşünüyorum. Ama bunu yaparken elbette çok fazla bilgiyi ayıklamak, bilgiyi toparlamak, yüzeysel bilgiden kaçınmak, kendinizi doğru sözlerle ifade etmek için çaba sarf ediyor olacaksınız. Mars bir Kasım'da retro hareketine başladığı zaman elbette kararlarınızı alırken, seçeneklerinizi değerlendirirken ya da kendinize alternatif yollar belirlerken doğruyu bulmak, gerçekten sizin için neyin doğru olduğunu, neyin işinize yarayacağını bulmak ve seçmek için çaba sarf ediyor olacaksınız. Sevgili arkadaşlar, bu dönem içerisinde elbette Mars sizler için yakın çevrenizi, her gün görüştüğünüz insanları, kardeşleri, yakın akrabaları ve komşuları sembolize eden alanda yer alıyor. Mars İkizler Burcu'nda elbette tartışmaları, münakaşaları, fikir ayrılıklarını hayatımıza taşıyabilir. Dolayısıyla bu dönemde, özellikle retro döneminde yapılması gereken en iyi şey tartışmaların içerisine girmemek ya da dedikodu, dedikodu içerebilecek temaların içerisine dahil olmamak. Sözlerin kırıcı, yaralayıcı olabileceğini ve sözlerin tartışmaları alevlendirebileceğini düşünerek sarf ettiğiniz kelimelere dikkat etmelisiniz. Veya bir tartışma varsa buna dahil olacaksanız bunu net, objektif ve rasyonel bir bakış açısıyla bu yönde fikirlerinizi ifade ederek yapmanız sizlerin avantajınıza olacaktır. Çünkü bu retro hepimizi biraz daha fazla tartışmacı, sözlerin ardına takılan, fazla kaosun, konuşma kaosunun içerisinde doğru yolu bulmaya bizi zorlayabilecek, bu konuda daha fazla çaba sarf edeceğimiz bir sürece işaret ediyor. Elbette elektrikli, elektronik aletler, ev aletleri, iletişimde, ulaşımda kullandığımız araçların bu dönemde başımıza sıkıntı yaratabileceği ihtimali de var. Dolayısıyla E, arabanızı, aracınızı, iletişim e, araçlarınızı, cep telefonu ve bilgisayarları ve evde kullandığınız herhangi bir ev aletini e, eğer gerekiyorsa bakımını zamanında yaptırmalı, eksik gediği tamamlamalı, tamirat, tadilat işleriniz varsa bunları yapmalısınız. Bu dönem içerisinde elbette web siteleri, bloglar, internet mecraları, sosyal medya mecraları üzerinde yaptığınız işler veya bilgi paylaşımı, fikirlerinizi ortaya koyarken biraz daha gökyüzünün iklimine uygun bir dille, biraz daha kendinizi net ifade ederek tartışma yaratabilecek, linçlenebilecek etkilerden korunmak amacıyla kendinizi ifade etmeye çalışmanız sizi streslerden uzak tutacaktır diyebiliriz. Elbette bu dönemde kitaplar, baskılı işler, yazılı projeler, sunumlar sizleri daha fazla zaman harcamak bakımından meşgul edebilir. Sınavlar, kurslar, eğitim konuları sizler için belki karar vermeniz gereken temalar içerisinde olabilir. Elbette mental enerjinizi derlemek, toparlamak, kelimeleri doğru kullanmak, sözlere dikkat etmek, kendinizi doğru ifade etmek, yanlış anlaşılmaları önlemek için daha fazla retro döneminde çaba sarf edebiliriz. Elbette bu geçişin bize getireceği başka pozitif taraflar da elbette olacaktır. Çünkü daha kolay iletişim kuracağınız, kendinizi ifade etmek için öne atılacağınız, zihinsel projelerde satış, pazarlama dediğim gibi E, bloglar, web siteleri, internet işleri, internet üzerinden satış, e-ticaret siteleri, belki yolculuklarla yapılacak işler, eğitsel konular sizler için enerjinizi sarf ettiğiniz, ileriye gittiğiniz, başarı kazandığınız temalar içerisinde olabilir. Tartışmacı zihni, huzursuz zihni, dedikoduları, yanıltıcı konuşmaları, bu tür temaları mümkün olduğu kadar elemek, sadeleştirmek sizleri zihinsel olarak sevgili arkadaşlar oldukça rahatlatacaktır. Hakikaten özellikle retro döneminde yolculuklarda, araba sürerken, bisiklet kullanırken veya telaşla hareket ederken yavaşlayın, dikkatli olun. Eğer bunlara dikkat ederseniz bu Mars geçişini zihinsel olarak başarılı işlere imza atarak atlatabilirsiniz. Hepinize sevgilerimle yeni videolarda görüşmek üzere.